La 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 la. Lay lay lay. Lay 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 lay. Alsana sen de çal. Al. Atma yan oyuncakları bana.
Öyle yapmıştı ki oyuncakları bütün birbirine karıştırmıştı. Biraz eğitici oyuncaklarını ayırdım.
Bak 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 böyle.
Dağıtıyor ondan oraya ondan oraya.
Lay lay lay. Lay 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 lay.
Şunları da ayırdım. Kırık falan. Bunların tekerlekleri kırık.
Oğlum böyle top. Yavrum toplu olunca şey yapıyor böyle. Hoşuna gitmiyor. Dağınık olunca hoşlanıyor benim oğlum.
Ha, toplu olunca hoşuna gitmiyor aynen.
Evin, evin her tarafında oyuncak oldu değil mi oğlum? Evin her tarafında oyuncak olursa mutlu oluyor benim oğlum, değil mi? Değil mi aşkım?
Emine, Bezgin Bekir. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi Sezgin'imi babasıyla beraber bıraktım. Ben geldim mutfağa. E, kıyma çözdürmüştüm. Köfte yoğuracağız. Ondan sonra bir markete gideceğiz eşimle. Markete gidelim diyoruz. Hadi şimdi mutfağı toparlayalım, köftemizi yoğuralım. Ondan sonra da markete gidelim. Birkaç alınacak şeyler var. Hem de Sezgin birazcık çıkmış, dolaşmış olur. Ee, Selim de isterse gelir ki geleceğini düşünmüyorum. on bir yaşında ama bir yere götürmeyin beni. Gelme, gelmek istemiyorum ben. Hep öyle takılıyor. Babaannesiyle kalıyor genellikle evde. Şimdi haydi başlayalım hızlıca mutfağımı temizleyelim. Ondan sonra köfte yoğuralım. Ee, sonra da hazırlanıp gidelim. Ben bu makineyi niye çalıştırmamışım ya? Tövbe estağfurullah ya. Bazen gerçekten aklım şaşıyor yani. Aklım şaşıyor bazen gerçekten. Böyle bir şey olabilir mi ya? Şimdi böyle sabahleyin kıyma çıkarmıştım. Ee, bunları köfte yoğuracağım. Ama azıcık bir kıymayla hemen Sezgin'e çorba yapacağım. Ee, köfteleri ayrı yapıp yanına da patates kızartırım büyük ihtimalle. Ya da makarna yaparım. Makarna belki yapmaya da bilirim. <laughs> Bilmiyorum, kararsızım. Ee, bunları şimdi iki poşet çıkardım. Hem köfteme yetsin diye hem de Sezgin'ime çorba yapacağım. Şöyle Sevon'un e, iş yerinde iş arkadaşı armut getirmiş. Armut almış iş yerinde arkadaşından. Akşama bir meyve tabağı yaparız, yeriz. Şimdi Küçük tencereyi alayım hemen ona kadarlık. Buraya azıcık sıvı yağ alayım. Sonra biraz tereyağı. Şimdi şu kadar bir kıymayı koyayım. Bu çorbayı zaten sadece Sezgin içer. Bizimkiler içmez yani bunu. Benim de niyetim Sezgin'in e, kemik suları bitti. Bir ara kemik suyu da yapmam lazım. Ben böyle kemik suyu yapıp bardaklara ayırıyorum yemeklik yemeklik. Kemik suyu bittiği için hani olabildiğince çocuğum et suyu alsın diye e, ya tavuk ya böyle kıyma ya işte kuşbaşı et, illa bir e, şeyler şimdi bu aralar onları yapmaya uğraşıyorum. Sabahtan beri biliyor musunuz çarşafları değiştirdim. Ee, ondan sonra Sezgin'imle birazcık ilgilendim. Biraz telefonda Müge Anlı'ya daldım. Ee, orada bir <clears throat> annenin e, oğlunu kay oğlu bırakmış, terk etmiş, gitmiş. Ona çok duygulandım. O konu beni çok sardı. O televizyonun başında oturdum kaldım. Ee, kahvaltımızı falan yaptık o arada Müge'yi izlerken. Ee, ondan sonra çamaşır attım bir posta. Yani bütün günüm böyle aslında pek bir şey yapmayarak geçti. Ondan sonra e, dün hani bozulmuş tavuklar vardı ya eşimin aldığı. Onları işte götüreceğiz, vereceğiz. Sabah dedik ki yani onları götürsem arabada ne olacak onlar. O yüzden eve geldikten sonra götürürüz. Ben de dedim madem biz de gelelim. Ee, Sezgin'i birazcık dolaştırmış oluruz. Sezgin biraz dolaşmış olur. E, yarına da şeyden aradılar yine. Yarın fizik tedavimiz ve bireysel eğitimimiz var. İkinci dersi yazmışlar. Bazen diyorum ya haftada bir gidiyoruz, bazen iki gidiyoruz. Bu hafta işte ikinci dersimiz olmuş olacak yarın. Normalde kız arkadaşlarımla sözleşmiştim. Yarın bana gelecekler sınıf arkadaşlarım ama e, Sezgin'imin dersi olunca onu erteledim, haftaya kaldı. Ben aslında dedim kızlar hani isterseniz cumaya gelin çünkü yarın Sezgin'in dersi var. E, onlar da dediler e, cuma'da olur ama canım e, istersen haftaya bırakalım. Tamam dedim ben de. Öyle yani. Şimdi Bunlar güzelce kızarsın. Sonra şurada sos var böyle e, salça. Ondan koyacağım. Birazcık un koyacağım. Kavurtturacağım. Su koyacağım. Sonra da içine arpa şehriye. Bu çorbam böyle olmuş olacak. Soğanı rendeledim en son. O kadar acıydı ki gözümden yaşlar akıyor. Şimdi buraya bir tane yumurta koydum. Ee, sarımsak rendeledim. Soğan iki tane rendeledim. Ee, kıyma. Kapıyı kapatayım. Ondan sonra e, şeyin içine, köftenin içine aslında şey çok yakışıyor da kimyon. Onu bugün alayım unutmazsam. Kimyonum yok. İçine toz az, e, tatlı kırmızı toz biber, e, karabiber ve tuz ekleyip iyice yoğuracağım böyle. Bayağı bir yoğuracağım. Şu da tam buğday ekmek içi ıslattım. Bayat ekmek içi ıslattım, sıktım, içine attım.
Yarım kilo keki yemiş ya bakan yarımşar kilodan bir kilo.
Çok çok vermemiş misin?
Birer kilo yok çok değil ya. Aslında birer kilo vermem lazım. Ben bir kere de vermeyeyim dedim. Yarım yarım verdim önce.
Hmm. E, hazır mama varken gidip dolaşır mı onlar çiçekleri tabii yerler. Dışarı çıktı da arı kovanlarını e, dolaşmaya.
Canım benim o kışa hazırlık o kışı, kışı şey olsunlar hayvanlar diye.
Ha.
Kışa hazırlık yapıyorum ben.
Hı.
Yazın görünmüyor, kışın görünüyor.
Dışarıya kovanlara bakmaya gitti de geçenlerde hazır arı maması almıştı.
Kek kek hazırlık arı keki.
E, ondan vermişti. He?
Arı keki.
Arı kekiymiş o. Arı keki.
Ya takviye olsun kışa diye.
Hı hı.
Bal için değil mi?
Bal için takviye olsun diye ama onlara güzel bak ki canım bak. Ballarını alıyoruz. Bize şifa oluyor. <laughs> Arılara güzel bakmak lazım. Şimdi iyice bayağı bir yoğurdum. Soğanının da suyunu böyle süzdürüp öyle ekledim. Rendeledikten sonra o acı suyunu süzdürdüm, öyle ekledim. Of, malzemem olsaydı yeşillik katsaydım içine maydanoz. Ee, o da çok yakışıyor. Yeşil soğan da ben çok yakıştırıyorum köfteye. İnşallah güzel olur. Kimyon olmaması biraz belki tadını etkiler, bakalım. Çorba da kaynarken taştı. <laughs> Kapağı da kapalı değildi ama unlu ya. Karıştırmayınca taşıyor. Hoş geldin ömrüm. Sen anneyi mi izliyorsun ömrüm? He? Sen anneyi mi izliyorsun ömrüm? Aşkım sen anneyi mi izliyorsun? He ömrüm sen anneyi mi izliyorsun? Aşkım. Sezgin'im. Anneyi mi izliyorsun? Anneyi değil kendisini izliyor değil mi aşkım? Kendini izliyor benim yavrum.
Mandalina yiyeceğim Sezgin. Bundan yiyeceğim mi?
Çorabını da çıkarmış.
Onun bir çorabı hep çıkık zaten ha, üstünü batırmış.
Canım patates kızartayım mı köftenin yanına? Makarna yenilerde yaptım ya. Patates kızartmasına doyulmuyor. Makarnaya doyuluyor da, bıkılıyor da.
Yapayım mı diyorsun? Üstüne dökmüş mamayı ya. Akıtmış.
Mamayı üstüne mi dök? Değiştiririz ya.
Akıtmış.
Zaten giderken değiştireceğim mi? Ben de sanıyorum boş poşeti aldı. Şır şır ses geliyor ama. Kendini izliyor ya orada, hoşuna gidiyor videolarda.
Hı hı.
Yaramazlık yaptın mı? He? Daha topladım her yer lahanaydı. Canım şu çorbayı bir çırpıver ya sana zahmet. Yok yok kapatma.
Kapatayım mı altını?
Karıştırıver çırpıcıyla.
Bununla mı?
Evet. Şimdi ben ne yapıyorum? Biz cevizleri bitirdik. Ondan sonra ben Dakikam dolmasın, şu videoyu da durdurayım da. Çamaşır topladım posta. Çamaşır... Çorbamı hazırladım ben. Çorbam hazır. Pişti. Şöyle altını da kapattım. Üf, Sezgin'im çok agresif ya bugün. Çok şey. Eşim de söyleyince daha da canım sıkıldı. Neden diyor bu kadar şey diyor. Bir şey hasta mı olacak acaba diye o da üzüldü. Kıymalı şey köfteleri hazırladım. Tabağa koydum. Eşim şey geçiriyor. Streç film. Şurada. Şu streç film. Şunun kutusunu isteyip duruyor. Sevo da olmaz diyor. Hani yırtıyor çünkü eline aldığı her şeyi. Hayır ben sana başka bir şey başka bir şey vereceğim de deyince şu boş bardak lavabonun üstünde duruyordu. Aldı bardağı, fırlattı, kırdı. Neyse gidelim, inşallah keyfi yerine gelir. Hazırlandım ben. Şöyle üstümü giyindim hemen hızlıca, bir tayt bir üstüme eşortman üstü. Bir de yanıma Sezgin'in önlüklerini aldım. Yedek önlüklerini. Gidip gelelim hemen. Ne buldun ömrüm arabada? Arabada ne buldun Sezgin'im? Ne buldun? Ne var orada? Ne var orada? Tavukları unutmuşum. Hemen çıktım yukarıya. Tavukları aldım. Hani bozuk kokmuş tavuklar vardı ya.
Ekmek alacağız bak, unutturma.
Tamam.
Anama da alalım.
Tamam. Ee, bir de şurup içirdik Sezgin'e. Çünkü keyifsiz ya birazcık.
Şu anda.
Kurban olurum ben seni yaradana. Aslında iştah iyi biliyor musun? Sadece keyfi yok, şey agresif.
Ne?
İştah güzel Sezgin'in diyorum.
Ya Sezgin'in ağzının suyu çok akıyor ve şey üşütmüş gibi bir hali var.
Zaten hasta olmasına yakın ağzının suyu çok akıyor. Bunu daha önce de söylemiştim. Ömrüm.
Belli zaten o hafif var ateşi böyle otuz altı otuz altı buçuk ya da otuz yedi, anladın mı?
Ömrüm canımın içi. Çıktı çıkacak gibi diyor da Allah korusun. Olmazsa bu gece kahve. Aha hapşırdı. Çok yaşa iyi yaşa ömrüm.
Çok yaşa iyi.
Çok yaşa iyi yaşa ömrüm.
Gördün.
Olmazsa bu gece ateş takibi yaparım ben. Kahve içerim.
Dolmen de alsak mı, ne yapsak?
Alalım. Nöbetçi eczane bul alalım. Her şey evde bulunsun ki.
Kapandı mı eczaneler?
Sonra keşke demeyelim.
Tam önce eczaneye bak.
Saat beş buçuk, şuraya uğra bakayım aynen. Olmazsa nöbetçi eczane bulalım. Bulunsun elimizin altında.
Ya o şeye gideceğiz ya Medice'nin oraya.
He. He, sen buradakine gitmeyeceksin mi? Ha, şeyin, gittiğimiz marketin oradakine mi gideceksin eczaneye?
Ha ha oraya gidelim.
Tamam, anladım.
Sivri girmiş.
Valla bir, bir ara vazgeçtim, dedim ki gitmeyeyim ya. Sen git dedim markete. Sonra de, Sevo dedi biraz keyifsiz gel. Burada belki şey olur, değişiklik olur. Bir de dışarı çıkınca çocuklar hani iyi oluyor. Dans etsene Emre'm. Hadi popo salla. Popo salla Emre'm. Gel Ömrüm gel. Gel Sezgin'im gel. Gel. Nasıl seviniyor araba durdu da dışarıya değişik bir yere geldi diye. Gel Ömrüm gel. Gel canımın içi. Heh, yavaşça in. Tamam. Sevo gitti eczaneye bakmaya. Haydi bakalım. Şurada önce BİM var. BİM'e gireceğiz. Yavaş yavaş acele etmeden gel buraya çıkalım aşkım. Aferin sana. Buraya da çıkalım ömrüm. Aferin sana. Aferin benim yavruma. Aferin benim aşkıma. Aşkım. Canımın içi. Bak orada BİM var. Oraya gir. Tamam mı ömrüm? Ha? Sen mutlu oldun mu gezmeye çıktığına ömrüm? Sen gezmeye çıktığın için mutlu oldun mu? Hadi yavaşça in bak bak. Yavaşça in, önüne bak. Önüne bak. Önüne bak ömrüm. Hadi in bakalım yavaş. Aferin sana. Yavaş. Hadi buradan da yavaş. Heh, tamam. Tamam. Babamızı bekliyoruz. Açıkmış eczaneler. İyi oldu. Ee, bir dolven alacak. Bir de e, şey dedim ben. Bu bac- belimin ağrısı bacağıma vuruyor ya. Sabahleyin eşim bir şey söyledi bana. İlaç söyledi. Oradan ağrı kesici içti. Onu içtim. O çok iyi geldi bana sabah. Dedim ki o bitti. Ondan bir tane bir kutu daha al. Çünkü iyi geldi. Ağrıdıkça öyle içerim. Ablaları baksanıza benim oğlum ne kadar şık oldu. Bakın. Nasıl şık oldu benim oğlum. Gel. Gel kenara geçelim. Gel gel. Gel kenara geçelim gel. Gel ömrüm. Şuraya bir çık ben seni çekeyim. Şuraya bir çık ben seni çekeyim. Heh. Uy senin yakışıklı canlarına ölsün anne. Dur orada. Bir alkış yapsana aşkım. Bir alkış yapsana. Uy akıllı yavrum benim. Sen nasıl anne dedin ömrüm? Nasıl anne dedin? Gene anne desene Sezgin'im. Bir daha demedi biliyor musunuz? O ilkti. İnşallah son olmaz. İnşallah hep beraber göreceğiz. Her şeyini çekeceğim yavrumu. Ne yapıyor? Ne ediyor? Dedi mi? Demedi mi? <laughs> Gelişimlerini hep çok merak ediyorum. Sezgin'im nasıl bir çocuk olacak? Mesela dokuz on yaşında, on iki on üç yaşında nasıl bir çocuk olacak diye hep merak ediyorum. Hepimiz öyle değil miyiz? Çocuklarımızın büyük halini hep çok merak ediyoruz. Aşkım, ömrüm, ömrüm.
Hadi. Geliyor babiş. Baban geliyor. Babasız da girmiyor markete. Market hemen arkamızda. Girmiyor babasız. Can. Can. Ömrüm. Tamam gideceğiz şimdi, baban gelsin. Şunu da nasıl derin şey yapmışsa kabuk. Yavaş yavaş düşme. <laughs> Babasına sevindi. <laughs>
Nefesi yüzdük mü diyor.
Yürüyüş yap bakalım burada. Hadi bir yürüyüş yap bakalım babayı beklerken. Bu sefer de tavukları unutmuşuz arabada. Onları almaya gitti. Hadi götür arabayı bakalım, ilerilere götür ömrüm. Tut arabanı da götür. Sezgin'im. Sezgin tut arabanı götür ileri doğru ömrüm. Oraya mı oturmak istiyorsun? Oraya mı oturacaksın? Tamam baban gelsin, ben seni kaldıramam ömrüm. Ben seni kaldıramam yavrum. Gel. Yapma öyle, düşersin. Gel. Gel. Tamam. Baba gelsin. Ey, Sezgin'in ablası şey verdi, ablaları, kasiyer ablası. Yumurta verdi. Biraz yedi çikolatasından. Şimdi çok yemesin, yemek yemez sonra. Aşkım mutlu oldun mu ömrüm? Mutlu oldun mu? Ha can. Can. Tamam aşkım, oyna. Oyna bebeğim. <laughs> Bim'de alışverişimizi bitirdik. Şimdi burada hemen yakınında Migros vardı. Oraya da bir gelelim dedik. Dolanalım. Bir de bakayım, e, Migros'ta yeşillik çeşidi daha çok. Ka- şey salata için bir şeyler.
Araba alayım ben.
Sezgin'i önce oturttur.
Tamam.
Heh. Şu küçük kabaklara bak Sezgin'im. Bak küçük kabaklara bak. Ömrüm nereye gittin gel. Ha baban geldi.
Gel.
Ver bunu bana. Minik minik kabaklara bakın.
Ya sen.
Oh babasıyla uzandılar burada.
Ha.
Ömrüm üstünü başını değiştirdim. Üstünü çok toz yapmıştı. Ee, hemen geldiğim gibi üstünü değiştirdim. Ben üstümü değiştim. Burada şöyle e, sosis aldık. E, sucuk. Ondan sonra şu yassı makarnalar çok güzel oluyor. Bunları seviyorum. İki paket ondan aldım. Sonra Abdullah Efendi Türk kahvesi, kaşar peyniri. Sonra şöyle iki çeşit gene makarna, fiyonk ve burgu. Şu arpa şehriye. Şu krem peynir. Krem peynir ben seviyorum. Ondan sonra şundan aldı babası Selim'e. Şöyle şekilliymiş bunlar. Selim belki severek peynir yer diye. Pek peynirle çünkü arası yok. Şunu aldım.
Ondan sonra kimyon aldım. Sonra şuradan şey aldım. Mısır. Süt mısır. Yeşil soğan çok güzeldi Migros'ta. Yeşil soğan cips, bir de zero kola aldık. Şu poşet Migros'tan, şu ikisi de Bim'den. Şunu aldı babası. Selim seviyor bu gevrekleri. Acele acele gösteriyorum. Şeyleri kızartacağım, köfteleri. Pilavlık bulgur. Ondan sonra krak. Şöyle. Sonra şu eti High Life. Bunu Sevo çok seviyor eşim. Sonra bulyon aldım. Bulyon ben kullanıyorum pilavlarıma. Ondan sonra asetonum bitmişti. Aseton aldım. Sonra kuru üzüm aldım pankeklere ve poğaçalara katmak için. Poğaçaya da kat. Daha doğrusu ben pankek ve kekler için aldım da eşim de dedi ki poğaçaları da katsan güzel olur. Hani yapıyorum ya kabartma tozlu olanları, onlara da katsan güzel olur dedi. Sonra sumak aldım. Salatalara çok yakıştırıyorum. Çok seviyorum. Bir de şu çerez geçen almıştım. Çok hoşuma gitti. Taze. Bir de bunu aldım. Önce Sezgin'imi doyuracağım ben. Ee, bak bir görüyor musun? Selim gevrek yemiş. Önce Sezgin'imi doyuracağım. Ondan sonra da e, biz yemeğimizi yeriz. Şuradan onun tasını çıkartayım. Şunları yerleştireceğim. Sezgin'imi doyuracağım. Sonra da bizim yemek yapmamıza geçerim. O patates kızartırken köfteleri kızartırım. Vallahi kafam allak bullak oldu. Sezgin'e de moralim bozuldu.
Sezgin'i götürme yarın ya.
Ee, götürmeyeyim mi?
Yok.
Yok değil mi? Hapşırıyor değil mi?
Çok şey yapar, hapşırıyor, öksürüyor.
Hmm.
Gözleri böyle şey çok.
Ya yormayayım üstüne.
Bir şey yapacak böyle. Hasta olacak gibi daha.
Ay Allah korusun. Böyle meyveli yoğurt hazırladım ablaları. Buna bayılır bayılır. Buna bayılır benim oğlum o. Şurada da yaptığım çorba soğumamıştı. Ben de içine birazcık şey kattım. Yoğurt kattım. O yüzden bu renk duruyor. Tamam, bunu vereyim sonra meyveli yoğurt. Hadi benim akıllı yavrum. Böyle yemek yiyoruz ablaları biz. Önce tuzlu, sonra tatlı. Bakın böyle. Değil mi aşkım? Değil mi ömrüm? Hani seni yaradana kurban olsun ömrüm. Hadi hayır hayır hayır. Önce bundan, önce bundan, önce bundan, önce bundan. Sonra tatlı. Sen nerede? Yumurta nerede ömrüm senin yumurtan nerede? Abisi. Ha dur buna telefon vereyim ki. Ha, ha. Aa, anası nasıl unuttu ya benim oğlumun telefonunu. Vereceğim vereceğim. Ha, sen bunu izle. Vereceğim ömrüm, vereceğim ha.
Şimdi Sevo'dan şey bekliyorum. Ihlamur, ıhlamur koyayım. E, demleyeyim. Hem biz içeriz hem Sezgin'e içiririm. Sezgin sürekli hapşırıyor çünkü. Getirdin mi canım?
Çevirikler pişirse.
Şurada ocağımı da sildim. Şey taşmıştı ya çorba.
Hı.
Dedim şimdi burada köfte kızartacağım, iyice şey olur, kurur. <clears throat> Köftelerim de böyle burada. Şunu da açayım da davlumbazı kokuyu alsın. Heh, ıhlamuru halledelim. Ihlamurumu koydum. Şimdi birazcık kaynayınca kapatacağım. O güzelce demlenecek. Çünkü ıhlamuru çok kaynatmayın diyorlar. Burada Sezgin'im çorbayı sevdi. Yemeğini yedi güzelce. Bu arada patateslerimi de soydum, doğradım. Onları attım, onlar pişiyor. Vallahi hiç iyi olmadı. İnşallah Sezgin'im şey olmaz ya. Çok kötü olmaz. Çünkü onun ateşinden çok korkuyorum ben. Epilepsisi var ya. Ee, ateş nöbeti çok tetiklediği için ondan çok korkuyorum. Ben bugün e, bol bol kahve içeyim de ben bu gece uyumayayım. Hele bir de yatana kadar ateşi çıkarsa, şimdi hiç ateşi yok. Bütün gün çıkmadı. Bütün gün sadece çok huysuzdu. Ee, hiç ateşi çıkmadı ama olur da çıkarsa falan benim tetikte olmam lazım. Salatalık domates almak istemedik. Geçen günden kalan bir tane domates vardı. Dedim ki onu kullanayım. Şimdi zaten kış geldi ya, tatları da olmuyor salatalığın, domatesin. Ee, marul, havuç, yeşil soğan hazırladım, çıkardım. Onunla bir salata yapacağım. İnşallah güzel olur. Şunu da açalım. Canım nasıl, ateşi var mı?
Yok canım.
Yok değil mi?
Vay, burayı buldum.
Ne?
Keyfi yerinde değil mi? Keyfi yerinde değil ama.
Keyfi de kötü de değil, iyi de değil. O kadar.
Kötü de değil, iyi de değil. İyi, ölürüm yaradan. Allah! <laughs> Ne yaptın be? Ne yaptın aşkım? Ay, ben de yemeklerimi hazırladım. Son birkaç köfteyi kızartıyorum. Ee, bunların birkaç tanesini dağıldı. Bunlar neden dağıldı? İçine yumurta da koydum, ekmek de koydum. Bana bilenler bir yazabilir mi? Bu köfteler neden dağıldı? Şurada salatamı yaptım şöyle, evdeki ne malzeme varsa. Bu da tamamdır artık.
Tamam. Şunu kapatayım. Kapan. Kapansana. Bak kapansana. Şöyle estağfurullah. Patates. Hadi yemeğe gelin. Soğanlar daha fazla kızarmış hep. Evet. Selim büyük ihtimalle ekmek arası yer. Çünkü ona tekli ekmek aldık. Öyle seviyor yemeği. Evet. Allah'ın verdiğine binlerce kez şükür olsun. Evet, bugün sanırım bayağı bir şeyler gene e, çekmişimdir. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yarın inşallah Allah'ın izniyle görüşmek üzere. Hoşça kalın.